Belediye beni zor tutuyor be. Bana bir şey sormayın be ya. Adamlar arabayı arabayı şutlayacak bana. Bana bir şey sormayın.
Birkaç soru soracaktık ya.
Basit ya.
Basit sorular yani öyle.
Ya bana sorma bakalım ne olacak, ben beş paralık adam burada.
Belediye başkanı olsaydın ilk icraatın ne olurdu?
Abi ilk icraatım yollar olurdu ya. Yani mahalle aralarında hani yollar çok bakımsız. İlk önce ben hani insanları böyle rahat ettirdim mahalle aralarında yani. Şimdi çarşı tamam. Yani herkes çarşıda güzel görünüyor ama içini bilemiyorsun yani. Çarşı güzel olsa da içeriği bilmek lazım. Önemli olan içeriye de bir girmek yani.
Abi e, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydınız ilk icraatınız Tekirdağ ne olurdu?
İlk önce yolu düzeltirdim.
E, başka bir icraatınız olur muydu? Başka sıkıntılar var mı Tekirdağ'da?
İlla ki vardır ya. Sıkıntısız bir yer var mı? İlla ki var yani. Ama bu öyle özellikle park sorunu.
Otopark sorunundan bahsediyorum.
Otopark sorunu. Tabii. Ben mesela bir saatten beri yer arıyorum. Otoparklara giriyorum, bu dolu hepsi. Ara sokaklar hepsi dolu yani. Yani en önemli olan otopark şu an. Ama başka da sorunu vardır yani. Ben bilmiyorum tabii.
Doğru. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Gazetesiyiz. Aynı zamanda video haber yapıyoruz. Ee, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Başkanı olsaydınız ilk icraatınız Tekirdağ'da ne olurdu?
Vallahi şimdi bir şey diyemem ben ne, ne, ne olduğunu. Biz çalışan bir şey.
Doğrudur, doğrudur. Ee, bir vatandaş olarak size soruyoruz.
Yani inşallah.
Ee, yollarından memnun musunuz? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Ya şu anda yeni olduğu için yani bu kadar hizmet olacak.
Peki Süleymanpaşa Belediyesi çalışıyor mu sizce?
Aynı şimdi onlar da beraber yani daha yeni belediye.
Yeni belediye olduğu için.
Tabii onun için o kadar fazla.
Peki.
E, ilerleyen zamanlarda daha güzel olabilir yani.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydınız Tekirdağ'da ilk icraatınız ne olurdu?
Evet.
İlk icraatım değirmen altına adam akıllı yerler yapardım böyle eğlence mekanı. Ondan sonra yollarını düzeltirdim. Ne bileyim başka.
Başkanı olsaydın Tekirdağ ilk icraatın ne olurdu?
İlk icraatım ne olurdu?
Evet.
Mesela bana göre, hani şimdi ben mesela hayatta kendimi duyuramam. Ama bana göre e, belediye başkanı olsaydım ne belediye başkanlarının ne milletvekillerinin bir siyasi parti olmasını istemezdim. Herkes hani siyasi parti olmaz. Yani milletvekilinin bence siyasi partisi olmaz.
Anladım. Doğru.
Belediye başkanı da olmaz. Şimdi ben ne kadar Tekirdağ belediye başkanı olsam da şu an siyasette yani AK Parti'nin elinde olduğu için bir bok yapamaz.
Belediye Başkanı siz olsaydınız ilk icraatınız Tekirdağ'da ne olurdu?
Cevap veriyorum ha.
Tabii cevap veriyorsunuz. Buyurun.
Hey, peki. İlk olarak şöyle iyi bir otopark yapardım. Trafik sorunu çözmek için.
Başka ardından ne gelirdi?
Ee, yeraltı şeyleri zayıf, kanalizasyon falan.
Kanalizasyonlar zayıf.
Büyük şehir olmak için galiba bildiğim kadarıyla yüzde elli falan diyorlar ama onu bir aşmak lazım. O konuda eksikler var.
Başka icraatınız ne olurdu?
Şu an aklıma gelmiyor başka. İlk aklımdan geçen bunlar.
Konferanslarla sadece bu ülkede veya Tekirdağ'da, Tekirdağ'da sadece konferans yapmakla icraat olmaz. Sadece efendim buz pateni yapmakla icraat olmaz. Halkın içindeki insanları önce mutlu etmek lazım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tekirdağ'ımızda bir ambulans yolumuz dahi bile yok. Hasta varsa şurada ölüyor. Niye? Çarşı içinden geçemiyor. Efendim sokak aralarımızda bir itfaiyenin girecek veya bir ambulansın girecek şekilde geniş bir alanımız yok. Maalesef bunları da başardılar. Yani öncelikle bunları halledebilirlerse daha güzel olur.